Sinem Kobal'ı tek yakalıyoruz. Güzel oyuncu çok keyifli o akşam. Allah neşenizi bozmasın Sinem Hanım.
Ne var ne yok, ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz. Oyuna geldik.
Oyuna geldiniz.
Evet, Rıza'yı izleyeceğiz.
Sinem Kobal bir yerlere kadar giden nişanlısını arıyor.
Ben de bekliyorum. <laughs> Evet, evet.
Kenan Bey mi?
Neyse ki Kenan İmirzalıoğlu Sinem Kobal'ı çok bekletmiyor.
Seni bekliyorduk beraber.
Kenan Bey, sizi bekliyorduk.
<laughs>
Siz varken çok konuşamıyorduk da.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Bulmuşken <laughs> konuşalım dedik.
Çok ayıp.
Kenan İmirzalıoğlu nişanlısı Sinem Kobal'dan bilgiyi alıyor hemen.
Sıkıştırdılar mı?
Yok henüz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Sizi bekledik. Siz de hoş geldiniz. Rıza Bey'in tiyatroları için neler söyleyeceksiniz?
Hoş bulduk, sağ olun. Aynen, aynen. Vallahi izledikten sonra söyleriz.
Karizmatik aktör Rıza Kocaoğlu'nun Ormanlardan Hemen Önceki Gece adlı oyunla ödül aldığını hatırlatıyor.
Bazı projeler
Yani iki yıldır oynuyor Rıza. Geçen sene de şey aldı, ödüller de aldı. O yüzden evet, hani güzel bir oyun olduğunu zaten tahmin ediyoruz. İnşallah şimdi kendimizi izleyeceğiz. Biraz geç kaldık tabii.
Evet, hatta geç kalıyoruz.
Evet.
Bence girelim.
Fahriye Evcen'le bir projede başrolü paylaşacakları iddialarını ise yalanlıyor Kenan İmirzalıoğlu.
Fahriye Hanım'la oynayacağınıza dair dizide yok mu?
Yok arkadaşlar. Yok. Olduğu zaman haberiniz olacak zaten. Niye hep böyle bir telaş? Önden hep tahminler. <laughs> Gel.
Yazılanı soruyoruz o yüzden abi.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Hadi kolay gelsin.